Dünyanın en sıradışı insanları. bin dokuz yüz yedi yılında yılbaşı gecesi Amerika Başkanı Theodore Roosevelt sekiz bin beş yüz on üç kişiyle el sıkışmıştır. bin dokuz yüz seksen altıda İtalyan Reinhold Messner dünyanın sekiz bin metreden yüksek on dört dağına tırmanan ilk kişi olmuştur. Amerika'nın ancak sekizinci başkanı olan Martin Van Buren Amerikan vatandaşı olarak doğmuştur. Alman teorik fizikçi Albert Einstein dokuz yaşından sonra akıcı konuşmaya başladı. Aile onda zihin geriliği olduğunu bile düşündü. Amerika'da bir kadın çamaşır makinesi almıştı. Kedisini bu makinede yıkayınca kedisi ölmüştü. Kadın kedi yıkamak yasaktır yazmadığından firmaya tazminat davası açtı ve davayı kazanarak yüklü miktarda para kazandı. Avustralyalı Hans Stinger bir nokta dört metre ile dünyanın en uzun sakalına sahip olmakla ünlüdür. bin beş yüz altmış yedi yılında bir gün yaşadığı şehirde yangın çıktı. Hans yangından kaçarken sakalını toplamayı unuttu. Koşarken sakalının üzerine bastı ve dengesini kaybederek merdivenden düştü. Yuvarlanırken boynunu kırdı ve öldü. Bill Gates saniyede iki yüz dolar kazanmaktadır. Bill Haast kendine yıllarca yılan zehri enjekte ederek bağışıklık kazandı. yüz yetmiş iki yılan ısırığından hayatta kaldı, yüz yaşına kadar yaşadı ve kanını yılan ısırmasına uğramış insanlara bağışladı. Dünyanın en hızlı davulcusu unvanı dakikada bin iki yüz kırk yedi vuruşla kırdığı rekorla Mike Mangini'ye aittir. Dünyanın en uzun kadını iki metre otuz altı santimlik Çinli Yao Defe'nin ayakkabıları Almanya'da özel yapılıyor. Gösterilerde kılıcı yutanların yaptıkları numara sahte değildir. Gerçekten kılıcı yutarlar. Ana problem gırtlak adalelerini rahatlatmayı öğrenmek. Böylece yutkunmaya mani olmaktır. Bu özellik haftalar boyu süren egzersizlerle kazanılabilir. Kılıcın boğazı kesme ihtimali yoktur. Çünkü her iki tarafı da keskin değildir. Yani kördür. Kılıcın ucu sivri gibi görünür ama midenizin tabanına ulaşamayacak boyda bir kılıç seçerseniz bu da problem yaratmaz. İngiliz filozof Francis Bacon tavuğu dondurmak istedi. Tavuğun içini karla dolduran Bacon soğuktan hastalığa yakalandı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında zatürreden hayatını kaybetti.
İran'da korkusunu bastırmak ve sıkıntılarından kurtulmak için madeni nesneleri yiyen genç kızın karnından ameliyatla yarım kilogram ağırlığında metal parçalar çıkarıldı. İspanya'da Innes Fernandez isimli bir kadın on bir bin geceyi uykusuz geçirmiştir. İsviçreli Sisi Lesseria tıp adamlarınca megavizyon diye adlandırılan çok üstün bir görme yeteneğine sahipti. Kumaşların kalın astarları, zarfların, perdelerin, hatta bazen tuğla duvarların arkasını bile görebiliyordu. Kaptan Cook, Antarktika hariç bütün kıtalara ayak basan ilk insandır. Kars'ta canı sıkıldığı için saçlarını yiyen bir kadının midesinde biriken bir buçuk kilogram ağırlığında saç kılı ameliyatla çıkarıldı. Meksika'da Octavia Gallen ve Adrina çifti en uzun süreli nişanlı kalan çifttir. bin dokuz yüz iki yılında nişanlanmışlar ve bin dokuz yüz altmış dokuz yılında evlenmişler. İşin acayip yanı da evlendiklerinde yaşlarının seksen iki olmasıdır. Pablo Picasso parasızlık çektiği gençlik günlerinde yaptığı resimleri yakarak ısınırdı. Ünlü Arap şairi Kahire Üniversitesi Profesörü Şeyh Muhammed Abdül İbrahim yüz elli yaşında vefat etmiştir. yüz beş sene bekar yaşamış, yüz beş yaşında evlendikten sonra beş çocuğu olmuştur. Ünlü yazar Tolstoy tren istasyonunda donarak, Oscar Wilde ise bir otelde sefalet içinde ölmüştür.